Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz sevgili yaylar, ateşlerden yaylar, güzel kalpli yaylarım benim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle Mart ayı içerisinde sevgili yay burçlarının hayatında neler cereyan edecek? Aşk hayatınız, iş hayatınız, sağlık durumunuz ne yönde ilerleyecek? Bununla alakalı kahve falı açacağım. Tarotum, melek kartım derken karşınızdan çekip gideceğim sevgili yay burçları. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız en net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Bunlar genel yorum. Herkes de uymayabilir sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldızname gibi hangisini dilerseniz sizlere özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili yay burçları videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Hiç fark etmiyor. En net açılım özel açılım, kendine özel açılımdır diyorum. Bunlar genel yorum ve genel açılımdan başlıyoruz bakalım sevgili yay burçları için şöyle bir başlayalım. Evet. Evet sevgili yaylar. Hmm. Efendim sizde de nazar var. Kaçar mı? Kaçar mı ateşlerden yay burçları? Nazarsız olur mu? Mümkün mü? Alımlı çalımlı. Beyleri bayanları dikkat çekmez mi? Evet, nazarınız var sevgili arkadaşlarım. İki tane nazarınız var ve gözleri fırlamış resmen. Şeytana dönüşmüş resmen nazar. Şeytana dönüşmüş bir vaziyette. Ayağınıza çalı takıyor. E, düşmenize sebebiyet veriyor veya bazı şeylerinizin aksi gitmesine sebebiyet veriyor nazar olayları. Muska da var sevgili arkadaşlarım. Muska da yapılmış. Muskanız da var. Onların çaresine bakın derim. Çok kafalarınız karışık sevgili yay burçları. Adında G harfi olanlar, S harfi olanlar, P harfi olanlar gerçekten az kalmış. E harfi olanlar az kalmış. Hiç merak etmeyin. Az birazcık sabretmeniz lazım. Zirve sizin. Gecikmiş mutluluğunuz da var. Zirve sizin. Onun dışındakiler, sevgili adında A harfi olanlar, siz de geriden geliyorsunuz. E harfi, F harfi hep geriden geliyorsunuz. Özellikle de F harfinde olanlar, harfiniz tepe taklak olmuş bir vaziyette. Sıkıntının, nazarın içinde kaybolmuş bir vaziyettesiniz. Ayağınızdan tutmuş sizi bırakmıyor F harfindekiler. Sizde nazar aşırı derecede var. Y harfi aynı şekliyle sizde nazar aşırı derecede var. Ayağınızı bırakmıyor sizin. Feraha gidemiyorsunuz onun yüzünden. O negatif elektriğin yüzünden güzel murat ağaçlarınız çıkmış. Murat ağaçlarınız karanlığın içinde kalmış resmen sevgili yaylar.
Karanlık içinde kalmış, onların aydınlığa ihtiyacı var. Sizleri de aydınlatmaya, murada getirmeye ihtiyaçları var ama ne yazık ki negatif elektrik, nazar, muskalar derken her şey birbirine girmiş bir vaziyette. Şok yaşayabilir bazı yay burçları, şok haber alabilirsiniz sevgili yaylar. Mart ayı içerisinde çok e, kısmetleriniz olacak. Kısmetlisiniz. Kısmetleriniz hep dışarıya taşmış durumda. Kısmetlisiniz, kısmetleriniz var. Çok fırsatlar yakalayacaksınız. Bazılarınız fırsatı göremeyebilir. Böyle bir şey çıkmış burada nazardan dolayı, aksiliklerden dolayı sevgili arkadaşlarım. Fırsatlarımızı kaybedebiliriz veya fırsatlarımızı göremeyebiliriz. Bir de böyle bir şey var, göremeyebiliriz. Sevgili yay burçları, biraz denge kurmada zorlanabilir bazılarınız. Tabii hepinize söylemiyorum. Bazılarınız biraz denge kurmada zorlanabilir. yüzde elliye yakını, yüzde kırk civarı biraz denge kurmada zorlanabilir. Sorumluluğunuz artabilir sevgili yay burçları. Hayat yollarınız biraz karışık çıkmış sizin Mart ayı içerisinde. Kafalar karışık çünkü, içiniz karışık. Nerede ne yapacağınızı bilemez hale gelmişsiniz. İş hayatınızda da sıkıntılar meydana gelmiş. Aşk hayat, aşk hayatınızda da sıkıntılar meydana gelmiş. Ama şu var, dikkatlisiniz. Yine de her şeye rağmen hani deriz ya biz yakayı ele vermemek gibi böyle bir dikkatlilik durumlarınız söz konusu. Ama şu var, sabır size çok iyi gelecek. Sabredin lütfen, sabrettiğiniz takdirde biraz sabırlı olun. Ha, sabırlı olduğunuz takdirde istekleriniz yerine gelecek. Partnerleriniz size dönüş yapacak. Eğer aranıza kara kedi girdiyse, partnerlerinizle aranızda bozukluk var ise hiç merak etmeyin. İ harfleriniz dikey bir vaziyeti almak üzere güzel bir şeyler doyumda olacak. İyi niyetli olacaksınız ve sabırla da bekleyeceksiniz. Sabırla beklediğiniz takdirde sağlığınız da yerinde olacak, enerjiniz de yerinde olacak sevgili arkadaşlarım. Bir şekilde bir şeyleri toparlamaya çalışacaksınız. Sadece koronaya dikkat edin, sağlıkla alakalı. İş hayatınızda da bazılarınızın küçük çaplı sıkıntılar var ama yüzde yüz sıkıntı yok. En azından bu güzel. yüzde elli yüzde elli veriyor. Yani hep de yüzde yüz, hep tepeden tırnağa sıkıntı yok. yüzde ellisi sıkıntı, yüzde ellisi normal seyirde ilerleyecek sizde. Hiç merak etmeyin. Bir de şeytanınız çıkmış, boynuzlu bir şeytanınız çıkmış burada. Adında T harfi, L harfi olanlar biraz şeytana, şeytana uymuş gibi bir vaziyetleri var ama uymuş da değilsiniz de şeytan sarmış çevrenizi. Tamamen şeytan, negatif elektrik sarmış çevrenizi.
Muskalar da var sevgili arkadaşlarım. Bunlara da dikkat edin. Nazarı körükleyeceksiniz. Atacaksınız siz. Önce bazılarınız bir körükleme yapacak nazarı. Körüklemeyin. Atın. Atın, bastırmayın. Atın, okuyun, üfleyin. İki defa çok derinden okuyun, üfleyin. Üstüne de su içtiğiniz takdirde o negatif elektriği atacaksınız. Körüklemeyin, üstüne gitmeyin. Atın, atın gitsin. Onun dışında temizsiniz, güzel haberler alacaksınız. Hep de kötü haber almayacaksınız. Temiz, güzel haberler alacaksınız. Sağlığınız da iyi, fena değil. Koronaya dikkat ettiğiniz takdirde iş hayatınızdaki sıkıntıları da atmanız için biraz sabırlı olmanız lazım. Sevgili yay burçları, aşk hayatınızdaki sıkıntıları atmak için de biraz sabırlı olduğunuz takdirde isteklerinize yavaş yavaş yakınladığınızı göreceksiniz. Güçlü enerjiler sizlerle olacak. Hiç merak etmeyin, zaten burada belli. Şansınız iyi, fena değil. Hani çok büyük şansınız olmasa da en azından aile içi içsel sıkıntınız olmayacak çok fazla. İçsel olarak bakın burada bir ferahlık var. İçsel olarak aile içi sıkıntınız olmayacak. Bu güzel. Ne kadar iş yerinde sıkıntı yaşıyor olsanız da sıkıntınız iş yerinde bırak, iş yerinde bırakacaksınız. O sıkıntı iş yerinde kalacak. Eve farklı bir şekilde geleceksiniz. Evin yükünü de iş yerine taşımayacaksınız. Böyle bir şey çıkmış burada. O çok güzel. Sevgili yay burçları, Murat ağaçlarınız kendini göstermiş bir vaziyette. İ harfleriniz dikey bir vaziyete geliyor. Biraz mücadeleci olacaksınız. Zaman zaman kendinizi Mart ayı içerisinde e, sorumluluk altında eziliyor gibi de hissedebilirsiniz. Biraz bazı şeyler size ağır gelebilir. Sabırlı olun. İnanın öyle gitmeyecek, öyle kalmayacak. Sabırlı olduğunuz takdirde gecikmiş mutluluğunuzu yakalayacaksınız. Gecikmiş mutluluklar sizlere doğru gelecek. Murat ağaçlarınız kendini göstermiş bir vaziyette. Çok güzel, uzadı uzadıya gidiyor ama bir yerde de takıldı kaldı. Maddi anlamda da şanslısınız, bereketlisiniz sevgili yay burçları. Bir şekilde bereketiniz var. Evet. Yani Mart ayında mutluluğu mu yakaladınız? Evet, yakaladınız. O Mart ayındaki yakaladığınız mutluluğu yaz mevsimine taşıyabileceksiniz sevgili yay burçları. Yani Mart ayında kalmayacak, hiç merak etmeyin. Bir uzatma yapacaksınız. Yakaladığınız mutluluğu uzatacaksınız. İş hayatında gecikmiş mutluluklarınız var. Çünkü neden? Geçmiş hataları değerlendireceksiniz. Geçmiş hataları değerlendirdiğiniz takdirde ne oluyor burada? Mutluluğu kendinize çekmiş olacaksınız. Çünkü aynı hataları tekrarlamama durumlarınız var. Kara kedileri kovacaksınız. Kara kedileri işini, evini, yuvasını seven bireyler haline alacak sevgili yay burçları. Aşk hayatınızda bazı yerler verimsiz olabilir. Şu an için verimsiz olabilirsiniz. Ama sabrettiğiniz takdirde sabrın sonunu göreceksiniz. Sabrın sonu selamet ve yenilenme. Yenilenme durumlarınız var. Eski eskide kalacak, hiç merak etmeyin.
Sağlığa gelince kötü alışkanlıklarınızdan kurtulmak isteyebilirsiniz. Sigara, alkol gibi örnek veriyorum. Bunları bırakmak isteyebilirsiniz. Maske, mesafe, hijyene dikkat edebilirsiniz sevgili yay burçları. Bununla beraber kendinizi seveceksiniz, kendinizi destekleyeceksiniz. Bir anda atağa geçip sağlığınızla alakalı kendinize destek vereceksiniz. Bir de böyle bir şey çıkmış, çok güzel. Dileğin oldu diyor melekler. Dileğin oldu. Yüreğindeki gerçekleşti. Bunu bil diyor yay burçlarına. Melekler veriyor efendim bu mesajı. Çok güzel. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. Herkes de uymayabilir. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Görüşme sağlayabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.